HTML, açılımı Hypertext Markup Language olan web tarayıcılarına bir sayfanın içeriğini nasıl yapılandıracağını söyleyen bir işaretleme dilidir. Unutmayın, bu bir programlama dili değildir. Daha çok bir işaretleme dilidir. HTML, sayfadaki her bir elementin ne anlama geldiğini ve nerede durduğunu tanımlar. Web sayfasında gördüğünüz her şey, metinler, resimler, videolar, bağlantılar, listeler veya tablolar HTML kullanılarak oluşturulur. HTML, içeriği etiketler adı verilen özel kod parçacıkları aracılığıyla düzenler. Örneğin, bir metni paragraf yapmak için P etiketi, bir resim eklemek için image etiketi vardır. Kısacası HTML bir web sayfasının omurgası ve içeriğidir. HTML olmadan web sayfaları sadece anlamsız, biçimsiz bir bilgi yığını olurdu.